Holu holu başı pulu.
Havva teyze nasılsın?
İyi anam, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Duyuyorsun maşallah.
İyi.
Kaç çocuk var, kaç torun var?
Altı çocuğum vardı. Size ömürler, ikisi öldü oğlanlarımın. İki oğlum kaldı. İki de kızım var.
Değil mi?
Aşiret dedik, göçebeydik gülümüz.
Sen yaşadın mı göçebe hayatını?
He?
Göçebe hayatını yaşadın mı sen yaylalarda?
Yaşadım.
Çadırlarda yaşadın?
Dört tane çocuğum oldu yaylada. Ketenlik yaylası diye yaylamız var. Hasta oldu adam. Bacakları tutmayıverdi rahmetli adamın. Adamı Antalya'ya havale ettiler kuma. Doktor kuma havale etti. Göçtük geldik biz de. Göçtük geldik. Kuma gitti, kumla gezince ayakları iyi oldu.
İyi oldu.
İyi olduydu. Sonra öldü, hastalandı işte. otuz dört sene oldu öleli. Ben evin içinde oturayım da oğlan, küçük, en küçük oğlan aşağıda oturur evinde bende. Bakarlar, sabahleyin kaldırırlar, çay mı içirler, çağırırlar aşağıya. Bakar çocuklarım, gelinlerim de elleri ayakları dert görmesin kızım. Çocuk çimdireyim, çimdirirler, yedirler, bakarlar. Bakarlar.
Tabii anne duası ne kadar kıymetli.
He.
Onun, anne dua, ana duası ne kadar kıymetli değil mi? Dua ediyorsun evlatlarına, ne güzel şey bu. Dua almak nasıl güzel bir şey bu.
Dua yer etmemeyin de canım. Dua demek ne demek gayrı uşağıma dua ederim, gelinlerime de oğlanlarıma da Allah çoluğuyla çocuğuyla mutlu olsunlar.
Allah hepsinden razı olsun.
Allah razı olsun.
Amca iyi baktı mı sana?
He?
Amca iyi baktı mı sana?
Yerine öyle aşireti de yerine öyle dövmüştür de bakmıştır da.
Dövdü mü seni amca?
Ola, olabilir.
Olabilir.
<laughs> He ya, o, he, geçti geçti.
Geçti gitti. Unuttuk onları diyorsun.
<laughs> Geçti gitti.
Geçti gitti.
Mehmet Çavuş vardı, bir koval çalardı. Onun çaldığı kovalı ben de çalardım.
Kaval da çalıyordu.
He, he.
Azıcık bir şöyle boğaz göstersene, ben bilmiyorum. Bana da.
Ama bile hindi olmaz.
Olsun, azıcık söyle, azıcık.
Hindi.
Azıcık.
<laughs> Edebilir miyim ki?
Edersin, edersin. Hadi.
Holu holu başı pulu. Aksarlı'da kolu kolu. Çok dualar bilirdim, çok türküler bilirdim. Hu, hu. Mehmet Çavuş çalardı bunu. Holu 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 başı pulu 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 ak kolu kolu kolu. Arka, arka kostüm koyun yüzü olaydı, arkadaşım kızı olaydı. Çok <laughs> edemeyeceksin.
Çok güzel.
Şimdi evveli babam koval çalardı. Sarıbeli derler bir adam vardı.
Evet.
Babama dayı derdi, babamın akrabasıydı.
O koval çalardı, babam da türkü çağırırdı. Hice dağ başlarına çıktım. Davran karabesem davran, yükümüz karaboya. on iki çilimiz var, on biri maya. Avcılar da keyik avına gitmiş. Üç arkadaş. Keyik avına gitmişler, bir kayaya çıkmışlar. Keyiği vurmuş. Biri vurmuş.
Evet.
Keyiğin de boynuzu kaçar alırlar. Boynuzuyla can elemesiyle bir çalıyor. O kayaya inip gidiyor adam.
Oo.
Adam. Avcılara demiş ki, gidin varın avcılar, gidin varın. Anama babama selam söylen, doğruca taya binsin gelsin demiş. He, bir tane şeytan sözüne bakıp da av, av, şey, keyik avına çıkman demiş arkadaşlarına. O arkadaşa urganı uzatmışlar, çıkmamış. Urganı, urgan inmemiş onun olduğu yere. Bir hasır durmuşlar, hasır. Hasırı atmışlar, onun üstünde ölmüş, orada kalmış. Bir dala durukmuş, öyle bir sakızaklar varmış kayada. Orada durmuş. Bunu böyle anladılardı. Göçtük yaylalara, kelime attık mayalara. Göçtük yaylalara, kelime attık mayalara. Develere kelime atardık, kilimde okurduk, ala kilimde okurduk da develere atardık. Beni on yedi yaşında götürdü üç, üç erkek. Deve gidiyordum ben. on bir on iki devemiz vardı. Deve gidiyordum. Gece da, gece ekmek pişirdim. Davar ördüm geldim, davarımız vardı. Davar ördüm geldim, bir ilende hamur yoğurdum. O hamuru da pişire pişire attım. Oradan kızana dedim, kalk da iki ekmek pişir dedim. Ay anam dedi, her yanlarım dökülüp getirir, pişiremeyeceksin dedi. Pişiremeyeceksin deyince at, pişire pişire attım, attım, attım. Attım da büküm ederdi. On iki kere ekmek, yukarı bir büküm ederdi. On iki kere ekmeği beş büküm atmışım. Pişire pişire. Öyle attım, öyle. İki ay koydum başımın altına, öyle azıcık yatırdım. Hava daha sabahla hemen ezan aktı. Ben köyü hiç bilmem. Ezan aktı. Öyle yatıvıdım mıydı? Bir kara köpek gelsin de hurama bir dalasın benim. Öyle bir dalasın. Ana. Bir dalasın. Anam davarı, sığırı karıştırdı. Anamı babam götürdü. Gütmeye gitti. Evi de aşağı bir davşıdık o kara çadırı. Buradan alırdık, oraya göçerdik. Barın kışlasını, yazlasına çıkarırdık. Oraya varınca Bir erkek geçti önüme. Bir kara bir erkek. Hemen bileğimden bir tuttu. Uuu dedim, öyle silkeledim, bir tane geldi, ha bir tane geldi. Öyle öyle zopa kesmişler işem odunundan, işem hodallarından. Ben döve döve götürecekler. Bana o bir o vuruyor, o vuruyor. Saçım da böyle gayraramda böyle sallanıyor da. Saçımı da böyle doladılar ikisi. Böyle çaltı tikeni var, harımdan atacaklar beni. Harımdan atacaklarında ben de sultu dedim. O zaman öyle miyim gayrı? Sultunca öteki bir tane varmış. Bir tabanca alsın gelsin, tabancayı üç kere kafama vurdum. Kafama üç kere tabancayı vurdum. Gözümün önüne havada bir alakuşak olur ha. Öyle alakuşak olur budur. Şu harımdan o çaltı tikenden atacaklar beni. Attılar sonra. Şey ettik, akşam divenin biri bozaylık varmış. Ana hava da yok, deve de yok demiş. Benim küçüğüm, güçsünümüz vardı bir rahmetlik oldu hep. Hava da yok, deve de yok. Karı yetişin biri bir bozaylık geldi demişler. Benim anam yedi kere eteğine taş doldurmuş. Zebe muhtarının evini basmış. Vallahi kapını pençeren kıracaksın demiş muhtara. Sen gördün benim çocuğumun farkında varsın demiş. Tarla ayağımın ayağının altından oradan öde, iniyoruz gayrı mal deveye bilen. Öyle deyince ben şimdi hindi şu an yenge hanım acıdım demiş. Ağzıma tabanca dayadılar demiş. Üç kişi vallahi nar götürdüler demiş. Çığırda çığırda götürdüler demiş. O tabancayı vuralı beri hindi kafamın içinde bazıltı var böyle.
Maşallah.
Tren gider senin kafamda. Öldürmeye mi geldik dedi alacı olan gayrı beni o kolumdan ipsiz tutan. Öldürmeye mi? Bir de ona vurdu. Hani kızın gönlü vardı. Öyle ben sen nerede görüp de göreceksin? Hiçbir gördüğüm bir şey değil. Yüz yüze gelmezdik. Holo holo başı polo holo ho.
Mustafa amca, nasılsın? İyi misin?
Vallahi iyi.
Şimdi biraz önce şey dedin, doksan beş sene sonra karşılaştık dedin.
Bu öz dayımın kızı, ben de öz halasının oğluyum. Bunu yine çocuk yaştan bu yaşa kadar doksan beş senedir birbirimizi yeni kavuştuk.
Yeni görüştünüz.
Yeni görüştük.
Anası öldüğünde, anası öldüğünde anasını yaylaya göçebeydi. Çadır, çadırları hücreye vere, direğe çıkardılar bunun anasını. Bu da belekte, belekte Em, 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 yaylaya çıktık öldük. Bir kukuşu gelmiş. Babam pirinç bekçisiydi. Tuvalerin pirincini beklerdi. Pirinç beklerken, beklerken babam ağacın kölgesine yatmış. Tüve başının altına koymuş. Domuz sarardı pirince. Bir kukuk kukuk kuşu var ya, kukuk kuşu.
Biliyorum.
O kuş orada, o da gelmiş, hodala konmuş. Babam tüve oradan tanımış, hodala konarmış. Oradan hodala konarmış. Konarken babam kuşu vuramamış, el etmiş vermiş, sıvıyla ben çifteni demiş. Ne oldu güven demiş. Sen bilemezsin, al demiş. Başka bir adam tutmuş. Biz de yayladaydık gayrı. Çadırı tuttuk. Çadırımız şöyle küptü üstümüze. Yayla kış Mayıs, Mayıs ayında göçeriz yaylaya, Mayıs'ta göçeriz. Çadır başımıza göçtü. Bu da velekte. Velek, beşikte velekte. Bunun bacısı bakıyor, büyüyecek. Elif derler bacısı vardı, ona bakıyor. Babam geldi bir de. Ay baba halam öldü ya dedim. Kodular mı anam dedi, komadılar dedim. Babam bize bile uğramadan öyle gitti gayrı bunun evi aşağıda. Can kurtaran da. Can kurtaran diye de orada.
Allah rahmet eylesin. Evet, doksan beş sene sonra böyle tanışmanızı, karşılaşmanızı gör.
doksan beş sene sonra da dayımın kızı, öz dayım, ben de öz halasının oğluyum. Bir araya geldik yani.
Sen nasılsın Mustafa amca? Sağlığı sıhhatin nasıl?
doksan beş yaşlı adamın sağlığı ne olacak ki? doksan beş senedir geçen günden hiçbir fayda görmedim. En iyi günü bugün gördüm. O doksan beş sene boşa gitti, boşa. En iyi günü bugünü gördüm işte. Öyle, öyle.
Bu hem bugün Sinder Yaylası'ndayız. Yörüklerin içindeyiz. Eş dost gelmiş. Sen neler söylemek istiyorsun Mustafa amca?
Ben bin dokuz yüz yirmi dokuz doğumluyum. Honamlı aşireti, yani Honamlı yörüklerinden bugüne kadar işte yaşadığım günler, malcılık, çiftçilik, avcılık, müthiş avcıydım. Hiç mehremetim yoktu benim. Bir senede seksen dört tavşan vurdum ben.
Sen bayağı bir zalımmışsın.
O günler geçirdim. Şu koca tepe var ya.
Ha, karşısı.
kırk sene koyun güttüm oradan.
Maşallah.
kırk sene koyun güttüm. Güttüğüm koyunu kimseye göstermedim. Fesat bir adamıydım.
Hem acımasızsın, hem zalimsin, hem fesatsın. Bu ne amca?
Nazar, nazar değecek diye koyunu kimseye götürmem. Orada su yok. Kar var deliklerde, karla yaşanırdım. Orada neden yok? Aç değilim, susuz değilim, düşüncem yok. Bak şu duruma bak, şu zamana bak. Onun için en çok mutlu doksan beş senesi bugün.
Efendim, sağımda bir Anadolu'nun mirası, solumda ayrı bir Anadolu'nun mirası var. Onlar kültür elçileri. yüz yaşına merdiven dayamış, hep dediğim gibi onlar koskoca çınar gölgeleri. Onlar bize o kültürü en güzel şekilde anlatıyorlar. Bizler de Kültür Kervanı ekibimizle beraber e, onlardan bir kelime bile almak bizler için çok kıymetli. Biz müsaade isteyeceğiz. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz.